Havada uçan, karada kaçan.
Eskiden padişahların döneminde bunun, bunsuz saraya girilmiyordu.
Vallahi stresten kullanıyorum ben şu anda.
Karada kaçan.
Günümüzde biraz daha böyle stres aracı olarak kullanılıyor.
Kendini daha bir özgüvenli hissediyor insan.
Tesbih, bir ipe dizili çeşitli maddelerden yapılan belirli sayıda taneler. Kültürümüzde erkeklerin vazgeçilmez aksesuarlarından olan tesbih günümüze nasıl geldi?
İslami açıdan değerlendirdiğimiz zaman zikir aracı olarak kullanılıyor. Her dinde de var. Mesela Budizm'de de kullanılıyor, Hristiyanlıkta da kullanılıyor. Şu anda günümüzde kullanılan, yani bunun haricinde baktığımız zaman biraz daha böyle hobi, işte e, koleksiyoncuların kullandığı bir şey haline dönüştü.
Birçok erkeğin vazgeçilmezi tesbih. Kimi sallıyor, kimi çekiyor. Peki ama neden tesbih kullanılıyor? İşte hepsinin yanıtı.
Tesbih hastalıktır ya. Sevgi, aşk, her şey var bunda ya.
Eğlence olsun diye kullanıyorum. Ben bunu eğlence olsun diye kullanıyorum.
Zikir çekmek için ve namazlarda kullanmak için.
Bir ev parası, bir araba parasına kadar tesbih var.
Günümüzde el emeğiyle özel tesbih üreten birçok usta mevcut. Her tür malzemeden tesbih yapılabildiği gibi bu malzemelerin kıymetli olanları değer görüyor.
Çeşitleri var. Mesela işte vücuda faydalı olanlar var. Şifalı taşlar grubu var. Fosiller var mesela. Hayvansal ürünler var. İşte damla kehribarları var. Yeni yapılan bu ateş kehribarları, sıkma kehribarları, bir sürü çeşidi var. Her şeyden de tesbih yapılabiliyor bu arada.
Kehribar, oltu, kuka ve daha bir sürü tesbih çeşidi. Elimde görmüş olduğunuz bu tesbihin tarihçesi nedir? Nasıl kullanılır?
Bu elimdeki tesbih, kuka tesbihi, padişahlık döneminde eskiden saraylara saraylara bu tesbih olmadan girilmiyordu. Eskiden padişahların döneminde bunun, bunsuz saraya girilmiyordu.
Efendimizin hayatına baktığımız zaman orada mesela hurma çekirdeklerinden falan, işte namazdan sonraki tesbihatımız var ya veya diğer tesbihatlarımız, namaz sonrası işte hurma çekirdeklerinden falan sayarlarmış. Ondan evveliyatında da işte böyle avladıkları hayvanların falan kemiklerini bir ipe dizip işte boyunlarına takarlarmış uğur getirsin diye. Ya bu çok eskiye dayanan bir şey. Ee, niyetin işte hani Allah'ı tesbih etmek için kullanılmasıdır. Ama günümüzde biraz daha böyle stres aracı olarak kullanılıyor.
Gerek elde çekmek için gerekse koleksiyon anlamında tesbih kullanımı zaman içerisinde gelişmiş ve tesbih yapımı sanat haline gelmiştir. Hal bu olunca akıllara şu soru geliyor. Tesbih çekilir mi, sallanır mı?
Tesbih çekilir, sallanmaz.
Vallahi çekenler de var, sallayanlar da var.
Kimileri stres atmak için kullanıyor, kimileri ise zikir esnasında.
Hem elimizde oynamak için hem de selavat çekmek için kullanıyor.
Yani silah taşımak da aynı bir şey gibi bu tesbih bence.
Tesbih neden kullanılır? Abim tesbih yani bir dini amaç için kullanılır. Bir de zevk için kullanılır.
Yani sallanmasında da bir beis yoktur. Şöyle, yani doksan dokuz tesbih normalde işte hani zikir aracı olarak kullanıldığı için Osmanlı'da otuz üçe indirilmiş. Yani biraz daha böyle bu kısa el tesbihi şeklinde alınmış ki hani sallandığında bir mahsur olmasın diye. Şimdi mesela bazı müşterilerimiz falan otuz üçlü tesbih alıp onu otuz ikiye indiriyor ki günah olmasın diye. İlmihalde yazan öyle bir bilgi yok. otuz üçlü zaten el tesbihidir. Yani stres aracı olarak da kullanılabilir, sallanılabilir. Bir beis yoktur bunda. En çok sık kullanılan bu otuz üçlü el tesbihleri genelde Osmanlı zamanında kullanılmış. İşte stres atmak için veya işte Devamlı elde tesbih bulundurmak için gibi.
Sadece bir eğlence olarak bir şey hissettiğim yok yani. Zaman geçirmek için.
Selavat veriyor, biz bundan çekiyor, hem de elimizde vakit geçirmek için yapıyor. Yola doğru giderken selavat vererekten çekeyim.
Tesbih e, dinsel amaçlı kullanılır. Bir de normal böyle mafyalar falan işte böyle kabadayılar ellerinde böyle şey olsun diye kullanırlar.
Peki tesbih çekilir mi, sallanır mı?
İkisi de olur.
Tesbih hem sallamaya hem zikir çekmeye yarar.